Herkese merhabalar sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine hep birlikte bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da tabii ki bakmanızı öneririm. Onların da size vereceği mesajlar olabilir. Evet, şimdi kartlarımızı oluşturalım. Evet, beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili akreplere en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bu hafta neler olabilir? Akrep Burcu. Evet, devam edelim. Akrep Burcu ve olası gelecek. Evet, son destemiz. Bu haftanın öngörüleri. Akrep Burcu. Evet. Bakalım ilk kart ne geliyor? Oo, Kılıç Şövalyesi geldi arkadaşlar. Evet, hareket, plan bunları temsil ediyor. Sanki harekete geçiyorsunuz bu anlamda. Bir şeyleri elde etmek için olabilir. İşinizde, kariyerinizde olabilir. Evet, plan program dahilinde sanki bir şeylere adım atma zamanı. Evet, bir şeyleri oldurma zamanı.
Karar aşamaları var aynı zamanda da e, bu kartta arkadaşlar. Biraz böyle kararlarınızı vererek, e, radikal kararlar alarak sanki böyle hızla isteklerinize doğru ulaşma zamanı. Bu iş anlamında, kariyer anlamında da olabilir. Çok istediğiniz bir şey vardır, onunla alakalı da olabilir. Ama burada bu kartta sakinlik yoktur. Bu kartta e, gerçekten de e, hareket vardır arkadaşlar. Hareketli bir zaman dilimine giriyorsunuz sanki. Evet, bir şeyleri oldurma anlamında, e, kararlar anlamında azimle ilerlediğiniz durumlar var. Yani durma zamanı değil diyorsunuz arkadaşlar. Evet, artık kararları alma zamanı, hızlanma zamanı, harekete e, geçme zamanı. Tabii burada e, aynı zamanda e, ikili ilişkilerde de tabii mesajları verir, kişilik kartları olduğu için. Hayatınıza böyle e, kılıç şövalyesi gibi biri e, girebilir arkadaşlar. Evet. Burada tabii e, kılıç kartları olduğu için arkadaşlar ikizler, terazi ve kova burcu olabilir bu kişi. Hayatınıza girmek isteyen kişi. Ya da bir arkadaşlık da olabilir arkadaşlar. Ama sanki siz böyle e, öyle bir enerji alıyorum ki e, bir şeyleri artık istiyorsunuz hayatınızda, bir şeyleri oldurmak istiyorsunuz ve bu doğrultuda sanki kimse e, sizi e, istediğiniz şeyden döndüremeyecek. Evet. Azimle gitme zamanı, artık radikal kararlar alma zamanı. O isteğiniz ne varsa arkadaşlar sanki onu elde etmek üzere gidiyorsunuz. Dediğim gibi iş olabilir, kariyer olabilir, farklı durumlar olabilir hayatınızda ve hareketli bir süreci başlatıyorsunuz sanki bu anlamda. İstekle, azimle bir şeyleri yapmak. Kılıç kartları biraz da böyle e, hani kılıçlar biraz böyle keskin enerjilerdir. Bu hafta biraz keskin enerjiler olabilir. Bunlara da dikkat edin arkadaşlar. Hani ateşe körükle gitmeyin. Para ikilisi çıktı. Para ikilisinde e, burada diyor ki arkadaşlar biraz böyle para konularıyla alakalı e, biraz e, dengeleri sağla diyor arkadaşlar. Burada çünkü biraz sanki e, bir şeyleri aşmış olabilirsiniz. E, hayatınızın bu döneminde biraz parasal konularla alakalı sıkıntı çekiyorsanız ki bu kart onun için çıkmış.
E, o yüzden biraz e, ne yaptığınıza, ne harcadığınıza dikkat edin. Hani bazen kredi kartlarından e, hani çok fazla harcamalar yapabiliyoruz. Çünkü bu kart biraz hani parana puluna dikkat et, çok fazla harcama yapma, biraz bir şeyleri aşma der. Evet ama bazen e, belki e, istediğimiz için bir şeyleri e, yapmak için e, böyle biraz para dengelerini bozabiliyoruz. O yüzden buna dikkat çekmiş. Hani paranızda fazla müsriflik yapmayın. Biraz dengede olmasına dikkat edin. Bütçenize bir bakın. Ne oluyor, ne bitiyor arkadaşlar. Böyle bir uyarı gibi geldi. Bu kart aynı zamanda e, ikinci işi yapmaktır. Çünkü burada para ikilisinde hani biraz dediğim gibi sıkıntılar e, vardır. E, başka bir işte de çalışma durumu da olabilir. Hani bütçeyi e, toparlamak için. Evet, biraz böyle sıkıntıda olacaksınız sanki ama bu durum e, çok uzun sürmeyecek der. E, o yüzden biraz para konularıyla alakalı e, kendinize biraz sahip çıkarsanız çok değerli olacak. Evet, devam edelim. O kalplerin kralı çıktı arkadaşlar. Yani kupa kralı arkadaşlar. Tabii kupa kralı zirve aşkları temsil eder hayatımızda. Çünkü e, en son karttır, bitiş kartıdır. Hayatınızın bu döneminde yeni adımlar, yeni başlangıçlar olabilir. Kupa kartları biliyorsunuz e, aşk, sevgi temasını söyler bize. O yüzden ilişkilerle de tabii ilintilidir. Burada da e, kişilik kartları olduğu için arkadaşlar e, hayatınıza bir kişi girebilir demiştim. Burada da e, aynı şekilde söyleyeceğim. Hayatınıza yeni başlar ve yeni başlangıçlar e, olabilir hayatınızda ikili ilişkilerde. Tabii burada kupa kartları olduğu için arkadaşlar yengeç, akrep ya da balık olabilir bu kişi. Hayatınıza girmek isteyen ya da bir arkadaşlık da olabilir. Hani ilişki olması da e, olabilir. Arkadaşlık da olabilir. Evet. Tabii bu kartta bir sezgisellik vardır. Ee, bu zaman diliminde sezgilerinize de lütfen kulak verin arkadaşlar. Çünkü sezgileriniz her zaman size doğru söyler. Ve psişik yetenekleri temsil eder arkadaşlar. Yani bu zaman diliminde belki o psişik yeteneklerinizi görebilirsiniz. Ee, rehber rüyalar olabilir aynı zamanda. Çünkü sezgiler de işin içinde arkadaşlar.
Tabii bu kişi e, kupa e, kralı aynı zamanda bir şifacıdır. Hani şifalanması gereken e, bir durum varsa sanki o şifa da size gelecek. Hanenizde de olabilir ya da e, sizinle alakalı biraz böyle sıkıntılı bir süreç varsa o şifacı sanki sizi iyileştirmek üzere geliyor arkadaşlar. Evet. Tabii yeni adımlar, yeni başlangıçlar, ilişkiler bunlarla da ilintilidir dediğim gibi. Yani hayatınıza girebilecek biri de olabilir. Ha, ayrılıklar varsa yeniden bir araya da e, birleşmeniz söz konusu olabilir. Hani e, gerçekten e, siz de onu seviyorsanız e, ve tekrar bir araya ge- e, gelme enerjileri de olabilir sevgili arkadaşlarım. Evet, devam edelim bakalım. Evet, balık kartı geldi. Balık kartı bolluk bereketi temsil eder. Bu zaman diliminde o bolluğunuz, bereketiniz gerçekten artacak arkadaşlar. Bir de bir seçim aşamasını temsil eder balık kartı arkadaşlar. Hani iki arada bir derede kalabilirsiniz. Bir şıktan bir şıkkı seçmek durumunda kalabilirsiniz bu hafta. Hani onu mu yapsam, bunu mu yapsam diye düşünebilirsiniz. Böyle bir şey olursa durun, düşünün, bakın. En nihai kararı zaten siz vereceksiniz. Bir ikilem silsilesi olabilir arkadaşlar. Balık kartıyla ve dediğim gibi bolluk ve bereket, bereketi de temsil ediyor. Bazı durumlarda da biraz böyle balık kartı böyle bilinçaltımızı da temsil ediyor ya, biraz korku ve tedirginlikleri temsil eder. Hayatınızın bu döneminde evet güzel bolluk bereket var, seçimler var ama biraz korku ve tedirginlik de var. Bu kart bunu da temsil eder arkadaşlar. Hani neyle alakalı tedirginlik varsa hani biraz daha kendinizi e, o çok e, negatifte tutmamak, pozitife biraz daha yükselmek e, sanki iyi olacak. Yani o enerjinin içinden çıkmanız gerekiyor ki aklı selim davranasınız. Korku ve tedirginlik varsa, ne bileyim bir şeyden korkuyorsunuzdur, bir şeylerden korkuyorsunuzdur. Buna dikkat çekmiş sevgili arkadaşlarım. Evet, pusula kartı çıktı. Bakalım ne diyor? Hedef belirlemek, yön seçmek ve karar vermek. Zaten burada kararlı bir kılıç e, şövalyesi vardı arkadaşlar. Bu hafta yönünüzü gerçekten belirliyorsunuz. İsteklerinizi gerçekten belirliyorsunuz. Dediğim gibi burada hızlanan bir süreç vardı.
İstenilen yöne sanki doğruca gidiyorsunuz arkadaşlar. Yani kimse sanki burada sizi durduramayacak. Artık ben ne istediğimi biliyorum dediğiniz bir noktadasınız arkadaşlar. Evet, istenilen e, yere doğru gitme, hakikate ulaşmak için e, yön gösteren bir kılavuzu da temsil ediyor. Hani bir e, kişiden yardım da alabilirsiniz bu anlamda. Ama sanki burada buna hiç gerek yok. Çünkü artık bir şeyler belirlenmiş. Artık sanki bir start alınmış. Hareketli günler sizi bekliyor. Burada <clears throat> sizlere söyleyeceğim şeyler biraz para konularıyla alakalı, dikkat edin. Bütçenizi lütfen çok fazla zorlamayın. İlişkilerde zaten güzel mesajlar vermişti. Devam edelim bakalım. Evet, biraz da sabır çalıştırmanız gerekiyor sanki sabretmek kartıyla. Bir olaya veya bir kişiye sabır çalıştırmak. Hani bazen e, hayatımızdaki kişiler bizi çok zorlayabiliyor. Bu zamanda bunlar olabilir. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Biraz böyle e, sabır gerektiren durumlar olabilir. Hani derler ya, ya sabır. Böyle bir durum olabilir. Bir olaya veya kişiye karşı sabır çalıştırmak durumunda olabilirsiniz. Buna dikkat çekiyor. Ee, ama böyle olursa öfke doğuracak durumların karşısında bile sabrını koru diyor arkadaşlar. Biraz sabırlı ol diyor. Hani bazen e, aniden parlıyoruz ya bir şeylerle alakalı. Öyle parlamalar yapma, biraz dur düşün diyor. Biraz aklı selim ol diyor. E, tabii ki burada aynı zamanda süreci zamana bırakmak ve acele etmemek. Bazı konularda da bakın burada bir kum saati var. Bir süreciniz var sanki. Hani belki siz o süreci bekliyorsunuzdur. Belki bir haberdir bu ya da farklı bir şeydir. O süreç biraz böyle zamana bağlı. Ama acele etme, olacak diyor arkadaşlar. Hani neyi istiyorsanız, kafanızda ne varsa o süreç olacak. Evet, süreci zamana bırakmak ve acele etmemek. Devam edelim. Evet, olasılıklar dedi. Diyor ki başka olasılıkların da var olduğunu bilmelisin diyor. Hani tek bir olasılıkta bazen biz düşüncelerimizi topluyoruz. Ama başka şeyler de olabilir, onlara da bak diyor. Hani bir şey yapacaksınız, bir şey seçeceksiniz. Her şeye bak, ondan sonra karar ver diyor arkadaşlar. Başka olasılıkları da değerlendir.
Evet, ilerleme kartı çıktı. Burada da bakın yine ilerleme vardı biliyorsunuz. Ve pusula kartıyla da ilerleme. Yani bu hafta sizin böyle e, biraz koşuşturma, biraz böyle hedef belirleme haftanız sanki. Burada ilerleme kartı diyor ki yolun açık, kendine güven diyor arkadaşlar. Evet, kendinize güvendiğiniz takdirde her şeyi yapabileceğiniz bir haftadasınız sevgili canlar. Ve işaretlere dikkat et diyor. Tabii biz e, her zaman e, işaretler bize bir şeyler söylüyor ama çoğu zaman göremiyoruz ve es geçiyoruz. Bu zamanda bakın bakalım hani neler e, gözünüze çarpıyor. Gözünüze çarpan şeyler zaten işaretlerdir. Diyor ki işaretleri takip et, yolunu bulacaksın diyor. Yani sizin bu hafta hızlıca bir e, zaman dilimine giriyorsunuz. E, yolunuzu bulacağınız, pusulanızı bulacağınız, istekleriniz doğrultusunda biraz kendinize yön verirseniz her şeyi yapacağınız bir haftadasınız arkadaşlar. Güzel mesajlar çıktı. Biraz endişe ve korku ve tedirginlikten kendinizi biraz elimine etmeniz gerekiyor. Şimdi melek kartlarımızdan da mesajlar alalım bakalım. Bakalım bu açılım için ne geliyor? Evet, Maya kartı geldi. Bakalım ne diyor? Eğitim, öğretim ve çalışma bu zaman bu zamanda yaşamın yaşam amacına ve kişisel gelişimine yardım ediyor. Bu süreçte melekler sana yol gösteriyor. Yardım gelecek diyor arkadaşlar. Bir de yardım gelecek. Çok güzel. Devam edelim. Soru cevap yapıyoruz. Üç tane sorunuzu belirleyin. Ben de buradan size cevapları vereyim arkadaşlar. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart. Şöyle bir bakın, rezone olun. Hepsine sorunuzu sorun. Videoyu durdurup da düşünebilirsiniz. Birazdan açacağım kartları. Evet, birinci kartımız diyor ki, aa evet dedi arkadaşlar. İkinci kartınız da evet dedi. Çok güzel. Aa, inanmıyorum. Üç tane evet aldınız. <laughs> Evet, güzel. Bakalım eril ve dişil hangi modda, ne düşünüyor, ne yapıyor?
O arkadaşlar, erilde biraz çıkar ilişkisi var. Yani çıkarlarını koruyan bir düzlemde çıkar ilişkisi. Bir çıkarı var yani. Evet, e, dişiller de duygularımdan emin değilim diyor. Evet, duygularından emin olmayan da bir dişil enerji var. Evet arkadaşlar, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir her birinize. Yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın. Değerli yorumlarınızı bekliyorum.